Buradan koş. Hadi. Haydi. Haydi. Abi bu çok fena lan. Vay aslanım benim. Vay aslanım benim. Hadi. Has. Hay aslanım. Has. Hadi aslanım. Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Bugün hava çok fena arkadaşlar. Dün video atamadım, kusura bakmayın. Ö Baron ağzıma toprak mı attın? Ne yaptın oğlum ya? Dün acayip bir yağmur yağdı. Bildiğiniz burayı sel götürdü arkadaşlar. Hatta şu an videosunu koyarım, izlersiniz. Dün de Instagram'da paylaşmıştım, o yüzden video atamadım, kusura bakmayın. Havalar bu sıra bozuk gidiyor. İnşallah gene güneşli sıcak havalar olur da bol bol sizlere video atmaya çalışırım. Bugün konumuz yeni köpeğimiz biliyorsunuz, Bull Terrier Van Damme. Kaç gündür evlatlarla dışarıda video istiyorsunuz, tamam mı? Van Damme da benim çok hoşuma gitti. Dedim zaten az bir misafirimiz olacak, on beş gün burada kaldı, on üç gün. Dedim bari Van Damme'la bol bol video çekeyim size. Hem de Van Damme'ın değişik bir tipi var. Bazıları çok sevmiş, bazıları demiş bu köpeğin niye kafası yamuk, niye burnu yamuk. Şuna demiş estetik yaptır, öyle yorumlar vardı, bayağı güldürdünüz beni. Bunun ırkı öyle arkadaşlar. Yani Tyson nasıl bir dogoysa, Baron nasıl bir çoban köpeği ise, Marla nasıl bir Rottweiler'sa onun da ırk yapısı, kafa yapısı öyle yani. Ben de bugün onu çarşıya götüreceğim insanların arasına. Hem insanlar gördükleri zaman ne tepki verecekler onu çok merak ediyorum. Çünkü Türkiye'de pek bilinen, görülen bir ırk değil. Dışarıda insanların tepkilerini o yüzden çok merak ediyorum. Ama bugün bir farklılık olacak. Normalde bizim buranın çarşısına gidiyordum. Bu sefer Çanakkale merkeze gideceğim arkadaşlar. Bir de size Çanakkale'yi göstermiş olayım. Oranın merkezi, sahili falan çok güzel. Köpek parkları falan var orada. Köpek parkına da götüreceğim Van Damme'ı. Hem oralarda görürüz. Van Damme'la orada gene güzel bir oyun oynarız. Hazırsanız daha çıkarmadım Van Damme'ı. Şimdi çıkaracağım onu birazdan da direkt bahçenin dışında gösteririm onu size. Çünkü yamyam tayfa saldırır ona ve onlarla tanıştırırken de ayrı bir video yapmak istiyorum. Yorumlara yazın, isterseniz onu da çekeceğim. Sizden ricam beni kırmayın. Lütfen destek olmak için bu videoyu beğenip abone olup bir de yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve biliyorsunuz en çok yorum atanların yorumlarını paylaşıyorum arkadaşlar. Şu anda ekranda üç kişiyi görüyorsunuz. Yorum atan, destek olan herkese çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Sizler de kendi yorumunuzu görmek isterseniz bir dahaki videoda aşağıya atabildiğiniz kadar yorum atın arkadaşlar. Tayfun Baba! Benim bugün şeyi de götüresim vardı. Dur oğlum sen üstüme atlama, her yer çamur şimdi, bekle.
Van Damme'ın yanına bak, Marla geliyor zaten. Marla şu anda gezmeye gideceğimi biliyor. O yüzden beni izliyor. Marla'yı da götüresim vardı da. Van Damme Marla'ya saldırır mı saldırmaz mı bilemiyorum. Şimdi Bull Terrier'ler biraz sıkıntı köpek. Bir de bizim bahçedeki diğer köpeklerin hepsine saldırmaya çalıştı ya arkadaşlar. O yüzden tam emin olamadım ama eğer ki isterseniz abi yorumlara yazın. Bir dahakine Van Damme'la Marla'yı bir çarşıya götüreceğim. Çünkü Marla da top manyağı ve dışarıda gezmeyi çok seviyor biliyorsunuz. Gece de gelsin gece. Eh, gecem de gelsin. Ona göre yorumlara yazın. Marla'yı da götüreceğim arkadaşlar bir dahakine, tamam. Gençler siz gene bir dikeldiniz bakayım. Ne oldu? Gel bir de şurayı da göstersene şu videodayken. Gel. Gel. Bakın arkadaşlar öyle bir fırtına çıktı ki. Bak şurada çatıyı göster. O çatı komple açıldı, bunun çatısı. Bildiğiniz yandan komple açıldı. Öyle bir fırtına rüzgar çıktı. Çatı uçtu yani ha. Bildiğin yerinden kalktı arkadaşlar. Dünden beri hava çok rezalet de. Gene bak bu havalarda sizi kırmıyorum. Gene video çekmeye çalışıyorum. Başkası olsa gider yatar. Size de beni kırmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi ben Van Damme'ı hazırlayayım. Tamam mı? Jackie gel. Jackie de gelsin. Jackie de gelsin. Natasha. Dışarıda devam edelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Van Damme baba. Aslanım benim be. Gel bakayım buraya gel. Gel bakayım buraya paşa gel. Ne haber oğlum? Yakışıklım benim. Ona geçen yakışıklı dedim diye bazıları o yakışıklı değil demiş. Nasıl değil? Hayır gece. Abi gece hayır. Gece hayır atlama. Şşt, yaşa. Hayır kızım, hayır kızım geri. Geri atlamayın bakayım. Manyağı görüyor musun? Hemen bizi dışarıda gördü ya. Atlamaya çalışıyor. Van Damme baba gidelim mi oğlum Çanakkale'ye? Gezdireyim mi bir oğlum? Ha? Memleket köpek görsün memleket. Aslanım benim be. Şu asalete bak be. Ya şu tellerden bizimkilerin yanına bir götüreyim bakayım. Gençler. Van Damme arkadaş Van Damme. İşte Marla'ya saldırır mı saldırmaz bana. Kestiremiyorum da. Oo. Hemen mevzu başladı bak. Tamam hayır hayır. Kavga yok, akıllı olun. Şşş, Tosun dalacak. Tosun çok fena bakıyor. Tosun çok fena bakıyor. Bak ısırmaya çalışıyor. Hayır oğlum. Akıllı durun. Oo, Tosun'a bak. Tosun'u ilk defa böyle görüyorum ha. Tamam Tyson baba sakin. Tosun çok fena kuruldu bak. Gün geçtikçe Tosun babanın iyice kişiliği yapısı oturmaya başladı. İyice sert oluyor. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Aslanlarım benim. Hadi ben gidiyorum bahçe size emanet tamam. Koruyun buraları. Hadi arkadaşlar yavaştan yola çıkalım. Merkezde kaldığımız yerden devam ederiz. Arkadaşlar şimdi Çanakkale'ye geldik. Tamam mı? Bizim çocuk delirdi ama. İki saattir sokağın ortasında saldırıyormuş gibi hareketler yapıyor. Bak gel buraya. Bana gel. Gel. Gel lan. Hadi diyorum sana gel gel. Yaramaz seni yaramaz. Yaramaz seni yaramaz. Yalnız size bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Geldiğime pişman oldum. Niye biliyor musunuz? Hava buz gibi abi. Öyle böyle değil. Bizim çiftlik buradan daha sıcak, onu anladım ben. Şöyle bir etrafı göstersene.
Çanakkale merkez çok güzel arkadaşlar. Şimdi biz sahile geldik. Burada Truva atı var. Birazdan size Truva atını göstereceğim. Çanakkale merkezde meşhur olan şey Truva atı. Herkesin gelip fotoğraf çekildiği yer. Ama hava soğuk olduğu için tabii dışarıda kimse yok. Millet bizim gibi sıkıntılı değil yani. Sıcak yatağında yatıyorlar. Buz gibi havada gezmiyorlar. Burayı bir dolaşırız. Ondan sonra da bu köpekler için bir parkur var. Antrenman yeri. Tamam mı? Ben daha önce gelmiştim oraya. Tamam oğlum tamam. Sen niye böyle yaramazlık yapıyorsun? Vallahi arkadaşlar psikopat gibi beni ısıracak gibi hamleler yapıyor. Bak gel. Gel elim o elim elimi ısırma gel. Nerede bunun topu? Topunu versene bana. Bana ben bir tane top aldım da şimdi bir tanesini ver. Aha bak sana top aldım ben. Görüyor musun? Hazır mısın oğlum? Bak. Dur kayışını az uzatayım. Topu ısırayım derken beni de ısırma ha. Duydun mu paşa? Duydun mu? Çok hırslı arkadaşlar ya. Öyle böyle değil. Kafaya koyduğu zaman bir şey yapacak bak. Bak. Kafayı yeter ki koysun bak. Bak. <laughs> Dans mı edeyim havada? Hadi oğlum. Hadi aslanım. Hoppala. Vay vay Allah'ına kurban seni. Bak zıplayışı da ayrı bir güzel ha. Değil mi? Aferin oğlum. Hadi bir. İki. Bekle üç diye sayacağım. Hayır bekle otur. Otur. Gel buraya. Bir. Ama yanlış bak. Üçü bekle üçü. Bir. E, bu direkt bir de atlıyor ki bak. Hadi bir daha. Bir. Hop. Aslanım benim gel. Bununla seni parkurda oynatacağım. Tamam. Tamam oğlum. Dur bak dur. Gel bakayım hadi gel şöyle yürü. Şu topu ben bir elime alayım da. Bir şeye odaklandı kafaya koydu illa ona saldırması lazım arkadaşlar. Az önce onu fark ettim. Şimdi gel bakayım paşa. Bekle oğlum bekle. Aman. Ulan çok da güçlüsün ha sen. He? Gel bakayım. Tamam dur. Ben şimdi şu topu bir cebime koyayım abi. Yoksa bu manyak bizi yürütmeyecek arkadaşlar. Isırır mısırır bir tarafım bir de daha yeni, <laughs> yeni geldi ya çiftliğe. Tam tanımıyoruz onu. Çünkü biraz deli deli hareketler yapıyor bazen. Çok hırslı. O yüzden hadi gidiyoruz gel. Aferin oğluma. Aferin aslanıma benim be. Gel. Koş. Hadi aşağı. Vay Allah'ına kurban seni. Gel. Tamam top yok şu an yok. Gel hadi gidelim bakayım. Gel bakalım. <coughs> Aslanım benim. Gel şu Truva atının yanına bir gidelim arkadaşlar. Onu da bir görün. Görmeyenler varsa bir yakından görsün tamam mı? Yani şansımızda kimse yok. Bak bu kayış ne kadar güzel. Bu kayıştan bizimkileri de alacağım. Bu Van Damme'ın kayışı. Böyle gezdirirken adamı yormuyor. Bak gördün mü? Eskiden bende vardı da hep kırıldı bak. Gel paşam. Aferin oğluma. Gel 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 gel. Aferin Van Damme gel. Gel Truva atını göstereyim sana gel. Van Damme'la bugün turistik gezi yapıyoruz. Bir dahakine de isterseniz dediğim gibi Marla kızı da alacağım gel. Veya başkasıyla da aa bizim aklımızda şey vardı, Diablo vardı. Diablo ile gelirim olmadı. Bak Truva atını göster bir yakından. Bak Truva atı böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. İnsanlar her yerden geliyor. Bu Truva atıyla fotoğraf çekiliyor. Yazıyı da göstersene bir ne yazıyormuş. O kadar geldim mi daha o yazıyı hiç okumadım ben.
Ha bak orayı görüyorsun işte. Burada onun hikayesi yazıyor arkadaşlar. Truva atı böyle bir şey. Gel önden de göster gel. Gel bekle oğlum bir bekle, acele etme sen ya. Dur oğlum. Ya bak önden de göster. Gördünüz mü? Truva atı böyle yaklaşık herhalde yirmi otuz metre var. Ne dayıcığım?
Çanakkale hatıraları verelim.
Bakayım ne var ki?
Onu çok saldıracak, saldırıyorlar.
Dur oğlum bir dur. Yok saldırmaz, akıllı o.
Olsun gene de yabancıyız.
Oğlum sen seç bakayım. <laughs> Ne alabiliriz ki?
Ha? Nereden geliyorsunuz?
Ben Biga'dan geleyim. Bura, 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 buralıyım zaten.
Ay maşallah burada. Olsun ya, belki belki bir hediyelik alırsın.
Magnetler ne kadar?
Hangisi?
Aa, o magnetler elli lira.
elli lira. Hı hı.
Heykeller?
Heykelde duruma göre değişir. Al sana
Şu bıçak güzelmiş ha. Gerçek bıçak mı?
abisi bu duvar asıyorsun ya. Çanakkale.
Siz iyi değil o zaman. Biz bir tane magnet alalım, hep sana da katkımız olsun ya.
Hoşuna gidiyor. Ha alsın bakalım hadi hadi.
Versen bize magnet. Tamam oğlum dur.
Ne bunlar ne cinsi?
Bu Bull Terrier nasıl tipi?
Ha?
Bull Terrier diye geçiyor.
Ha.
İngiliz köpekleri.
Yavruyken aldım bu.
Yok bu benim misafirim, bir arkadaşın köpeği.
Ha sen gezdiriyorsun.
He, ben gezdiriyorum. Tamam oğlum tamam. Sana bir şey yok diye sinirlendin mi?
Yok yok.
Şşt.
Sana mama yok, mama yok sana.
O sana, ona bir şey yok diye sinirlendi o. Hiç poşete koyma abi. Ver ver cebime koy.
Çizilmasın, çizilmasın.
He, ver.
Belki sen de hediye edersin.
Eyvallah sağ olasın.
Çizilmasın. Yabancılar da olsa yapmam onu.
He.
Yok no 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 da itiraz et, al o zaman gitti.
<laughs> Aynen doğrusun. Hadi hayırlı işler abi.
Hadi bakalım. Kamerayı aldı gördün mü?
Ee, videodayız. Hadi görüşürüz, sağ ol.
Hadi, hadi iyi günler bakalım.
Gel. Oğlum sana bir şey yok diye niye avlıyorsun sen? Bizim Van Damme'ın morali bozuldu. O da kendine bir şey istiyor. Dur oğlum dur. Ne bu hırs sendeki ya? Vallahi arkadaşlar acayip hırslı bir şey ya. Gel bakayım paşam. Hadi sen de bir şimdi sıra geldi köpek parkının oraya. Oraya gidelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar parka geldik. Tamam mı? Hemen şu aşağıda. Ya ufak bir parkur yapmışlar. Çok güzel bir yer. Ben daha önce evlatlardan birini getirmiştim oraya. Oynatmıştım. Bugün hem videoda da görün istedim. Bak bu parkta böyle gördüğünüz gibi göster etrafı bir. Tabii kimse yok. Gönül isterdi insanlar olsun da. Ben insanların tepkisini çok merak ediyorum da kimse yok abi. Soğuk ya. Gel bak parkur şurası. Orada Van Damme'ı bir oynatayım. Gel aslanım. Aferin oğluma koş. Bu oradan kaçar mı ki? Aslında böyle bir parkur tarzı bir şey hep çiftliğe yapasım vardı. Hep rafta kalıyor bizim işler ya. Gel oğlum gel. Gel paşam gel. Bak şeyi göster, tabelayı. Bak tabelayı göster. Bak burada Akita var. Alaskan Malamut, Bernese Mountain, Bloodhound, Bull Mastiff, Cane Corso, Golden Retriever, İngiliz Mastiff, Alman Kurdu, bilmem ne bir ton ırk var arkadaşlar. Örnek diye koymuşlar ya. Popüler büyük köpek ırkları diye gel. Şimdi bak bu parkur böyle. Geçin içeriye bir kapayım kapıyı. Bekle oğlum.
Bak bizim çiftliği aslında böyle bir şey lazım. O yamyam tayfayı kapamaya, doğru mu arkadaşlar? Şu kapıyı da şuradan bir kilitleyeyim. Bunun kaçabileceği yer var mı ki? Gelin bir salmadan bakalım. Telleri çok kısa yapmışlar ama ya. Bizim gece mece buradan olsa firar eder. Tyson gece mece bizimkiler. Şey değil, normal köpek değil ki, yam yam. Dur bakayım oğlum. Şimdi aslanımı bir salalım, tamam mı? Bu kayış da burada dursun. Hadi bakayım paşa. Gel. Buraya buraya. Dur bakayım parkura çıkacak mı? Gel. Buradan. Gel buradan. Gel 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 gel. Buraya buraya. Çık oğlum. Çık oğlum. Çık oğlum. Gel. Gel. Dur bakayım bir alışsın ya tarafa. Dur, nereden yapabiliriz onu? Dur. Gel. Koş. Oğlum bu yandan geçiyorsun ki oğlum. Gel, ben yapmayacağım parkur. Sen yapacaksın. Gel. Hadi. Gel. Vanda. Dur bakayım topla yaptırmaya çalışıyorum ona şimdi. Bekle. Van Damme gel. Bekle burada. Buradan koş. Haydi. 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 Aslanım benim. Hadi bir daha. Hop. Hop. Hayır öyle yok. Bir daha. Hadi bir daha. Hop. Hadi aslanım. Hop. Dur bak dur. Oo, şimdi kıvama geldi. Bekle dur. Dur sakin. Şu lastiğin içinden geçireceğim seni. Dur. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şuradan bak, şur. Şuradan, şuradan içinden geç. İçinden, içinden. Heh. Geç. Aha. Hadi. Aha. Lastikten. Gel. Hadi. Dur. Lastiğin içinden ben mübareğin çocuğu gel. Hadi. Gel buradan. Gel buradan. Ya bunu yemedi, bekle. Bekle oğlum, aslanım benim, gel. Yukarıya çıkarayım şimdi seni. Bekle. Dur. Baksana abi, topu görünce deliriyor ya. Manyak ya. Gel buradan. Buradan buradan. Çık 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 çık. Hop. Aslanım benim ben. Hop. Bana. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Gel. Burada top burada. Gel. Hadi çık oğlum. Hadi çık oğlum. Hop. Haydi. Haydi öğreneceksin, öğrenecek. Gel buradan gel. Buradan gel. Hop. Adam gel. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Buradan, buradan, buradan. Gel. Haydi, haydi, haydi. Dur oğlum bir bak. Gel. Üşenme şuraya çıkmaya. Bekle. Hop. Haydi çıkacaksın oraya. Haydi gel. Gel. Hop. Aslanım benim. Haydi. Dur. Geç bir daha. Haydi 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 haydi. Hop. Aslanım benim. Hop bana. Gel. Hadi bir daha. Geç buraya. Yandan geç. Hop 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 hop. Haydi. Aslanım benim. Haydi. Hop. Aferin oğluma. Haydi. Hop. Aferin oğluma. Haydi. Hop. Aferin oğluma. Geç oğlum bir daha. Haydi hop bana. Hadi aslanım. Hop. Aferin lan sana. Hadi hızlı. Hadi hızlı. Aferin lan sana. Hadi hızlı. Hop bana. Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum. Hop bana. Hadi bir daha. Dur yanlış yaptık dur.
Hadi. Hop. Aslanım benim be. Hadi bir daha. Hop. Tamam bekle. Bekle şimdi bir seveceğim seni. Seveceğim tamam dur. Aferin oğluma. Yakışıklım benim. Nasıl ama arkadaşlar? Bak hemen adapte oldu. Çok güzel uyum sağlıyor. Bunlar var ya çok akıllı köpekler. Öyle böyle değil bak. Ben buna bayıldım abi ya. Vallahi billahi bayıldım. Maşallah eksik etmeyin de. Nazar değmesin çocuğa. Gel. Hadi oğlum çıkacaksın. Hadi yorulmak yok gel. Açacağım senin ciğerlerini gel. Hadi. <coughs> Ha oradan mı geleceksin? Gel. Tamam. Gel bakayım paşa bir de buraya gel. Hadi oğlum. Hadi oğlum gel. Şuradan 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 şuradan. Hadi bakayım. Buradan gel. Hop bana. Yanlış gidiyorum bak. Yanlış. Şuradan çık usul usul. Ah. Hop. Aferin lan oğlum. Hop. Aslanım benim gel. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Hop. Hadi paşam benim be. Vay. Haydi. Gel. Gel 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 gel. Dur sakin. Sakin bir daha. Hadi bir. Hop. Aslanım benim. Makine makine ya. Gel bir daha. Bir daha alıştıracağım seni. Gel yürümek yok. Hadi hadi hadi. Hop bana. Tamam gel bakayım. Bekle. Bekle gel. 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 Hadi bir. İki. İki gel buraya gel. Buraya buraya. Neredesin? Bas. Oo, oğlum nasıl bir... Gördün mü kuvveti? Ulan aklımı aldı lan. Dur. Bas. Hadi. Vay Allah'ına kurban seni. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Aferin sana. Aslanım benim. Hadi. Hadi. Dur bakayım şimdi bırakacağım. Ah. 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 Bak bırakmıyor da gördün mü? Topu topla odağını bozayım dedim de yok abi kırdı devam ediyor. Hop. Hadi. Abi bu çok fena lan. Vay aslanım benim ha. Vay aslanım benim be. Hadi. Haydi. Haydi oğlum. Oo, bunun, bunun eline düşen Allah yardım etsin. Başka bir şey demiyorum ben. Dur. Dur. Gel sakin sakin ama bak sakin. Her şey dozunda dur. Dur şimdi bir dakika. Şuradan son kez yapalım topu sana vereceğim tamam. Gel. Gel. Bekle. Acaba beni korur mu onu da merak ediyorum. Öyle koruma huyu var mı acaba? Dur. Bir dakika gel. Dur. Hadi atayım. Bir. İki. Üç. Ah. Getir topu kırma getir. Getir aslanım getir. Aferin sana ver. Hayır. Ver onu. Bekle, bekle, bekle. Hayır. Şşt. Bekle.
Gördün mü bak sözle dinliyor ha. Bekle paşa. Şimdi bir şey daha deneyeceğim. Dur bir dakika. Dur bir dakika, dur bir dakika, dur bir dakika, dur. Dur, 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 dur. Bekle oğlum. Bekle oğlum. Şuraya şunu bir asayım bakayım ha. Has! Vay aslanım. <laughs> Ulan direkt uçurdu ki. Buna bir tane lastik olsa iyiydi ya. Bisiklet lastiği gibi. Keşke öyle bir şey yapsaydım. Bu lastik çıkıyor mu ki yerinden? Yok, bunu vidalamışlar. Bas! Bas! Hadi! Bana değil, bana lastiği hadi. Bak bak bak. Şşt, gel. Gel. Hadi paşam. Diğerine versene bir diğer topu. Bekle bekle bekle. Şimdi ben bunu biraz yukarı bağlamak istiyorum arkadaşlar, tamam mı? Dur paşam, hayır. Bak beni ısırırsın ha. Dur. Boşluğunu sonra bekle. Şimdi ne kadar yükseğe zıplıyor merak ediyorum da. Ha böyle deneyeyim o zaman, dur. Dur ben şunun üstüne çıkıp deneyeceğim. Sen üstüne gelme ama dur. Şimdi sıra bende parkur sırası. Dur. Hadi. Aha. Bir, iki, üç, fıs. Vay Allah'ına kurban. Haydi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi bir. İki. Hop. Haydi. Hop. Allah Allah. Hadi oğlum. Aslanım benim. Haydi. Haydi az bir şey boyu olsa bile. Hop bana. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Bir. İki. Üç. <laughs> Al hadi al. Al hadi al. <coughs> Al hadi al. Yakala. Hadi. Hadi hocam. Hadi hocam. Hop. Hadi. Hadi. <laughs> Atıyorum koş. Bir, iki, üç. Hadi. <coughs> Tamam getir onu buraya. Gel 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 gel. Gel oğlum. Direkt. Direkt parçalıyor abi. Maşallah lan benim oğluma. Gel akıllı akıllı. Gel seveyim bak gel. Gel Vandam gel. <coughs> Ver. Bırak onu tamam hey. Getir. Hayır. Bekle. Şşt, bekle gaza gelme hemen. Gaza gelme hemen gaza. Dur geçeyim şuraya gel. Gel. Bas. Hoppala. Aslanım benim be. Hırsa bak adamdaki bak. Koş. Tamam. <laughs> Gel buraya gel Sevim gel. Gel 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 gel. Gel lan. Gel. Aslanım benim. Tam bir hırs lan. Tam bir hırs makine makine ya. Ben buna geçen boşuna makine demedim arkadaşlar. Harbiden muhteşem bir evlat ya. Ben bayıldım buna vallahi. Hadi Vandam gel. Hadi bir daha. Gel buraya gel. Buraya gel. Hadi. Gel. Geç. Bekle.
<laughs> Atlayışa bak Allah için. <laughs> Vallahi çok fena bir şey. Şimdi Van Damme yeter oğlum bu kadar. Hem sen biraz dinlen, tamam, yoruldun. Senin biraz ciğerlerini açmamız lazım. Tamam paşam. Bekle. Aslında bizim çiftliğe de böyle bir parkur yapayım mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Harbiden bence süper oldu bu parkur. Bir de burada Diablo yönetmek lazım ha. Diablo kırar ki bunları, o manyağa dayanmaz bunlar. Şimdi aklıma ne geldi bak. Buradan çıkalım diyorum, tamam mı arkadaşlar, dışarıya. Ee, bizim Van Damme'ı da burada bir bırakalım. Bakalım ne yapacak, çok merak ediyorum. Ben onu buraya bırakmış gibi yapacağım, tamam. Tamam bakalım. Hadi. Hemen kızdın, gel. Hadi bir, iki. <laughs> Gel ben gidiyorum. Tamam oğlum, elimi niye kapatacağım manyak. Bekle. Dur bakayım şimdi ben dışarı çıkacağım. Tamam paşa bekle. Vallahi ben gidiyorum paşam. Tamam. Sen dur bakayım burada bir. Şimdi dur, ne yapacak çok merak ediyorum. Gel buradan gidelim gel. Van Damme hadi görüşürüz oğlum. Hadi Van Damme. Gel. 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 Bak. Oğlum topu bırak, ben gidiyorum bak. Hadi Van Damme gel. Gel paşam. Dur. Aman. Ben gidiyorum. Tamam mı? Gidiyorum paşa. <laughs> Yani aklı şimdi sopa aldım ya elime bak. Gel. Hadi. Atıyorum. Bir, iki, üç. Hiç fake yer mi bak? O daha hiç kaçırmıyor bak. Hadi atıyorum. Koş. <laughs> Nereye attık? Hayvan da kaldı orada. Ağaçta kaldı. <laughs> Van Damme gel, yenisini bulacağım. Gel. Gel paşa gel. Gel. <laughs> Vallahi Van Damme çok güzel ya. Ben bizim bahçeye böyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Kafaya koydum. Van Damme hadi görüşürüz oğlum. Hadi aslanım benim. Dur bak beni bir görmesin bakayım. Sen oradan çek ama onu. Sen oradan çek ama beni görmesin. <coughs> Van Damme. Gel. Yok onu oradan alalım. Onun aklı şeydi arkadaşlar. Ağacı attım ya oraya. Tam bir hırs abi. Tam bir hırs gibi ya. Aklı onda. Yani bu kadar ona parkur yeter. Çünkü daha ciğerleri açılmamış. O kadar fazla da yormayalım onu. Yavaş yavaş gezmeye devam edelim. Gelin bakayım. Gel bakayım paşam buraya gel. Yeter oğlum yeter. Sen ne doymaz bir şeysin lan. Ne doymaz bir şeysin lan. Ne yakışıklım benim. Abi hırs bitmiyor bunda ya. Vallahi billahi bunda hırs bitmiyor bak. Nerede o? Nerede o? Hadi.
Bekle. Hadi kuş. <laughs> Aslanım benim. Vallahi çok fena bir şey ya. Şimdi arkadaşlar ben şurada ufak bir mola vereceğim. Tamam mı? Ondan sonra dışarı çıkarız. Aha gel bak bizi de şuradan kim izliyormuş gel. Gel. Koş Van Damme. Kediyi çeksen orada. Kedi de bak bizi izliyor. Kedi gelecek mi sen de? Sakın gelme, bu Van Damme kedileri sevmiyor. Tamam paşam. Van Damme hiç kedileri sevmiyor. Biraz dinlenelim burada. Ben biraz Van Damme'la oynamaya devam edeceğim. Sonra biraz daha yürürüz arkadaşlar. Devam ederiz. Hadi bakalım. Arkadaşlar bugün de Van Damme'la Çanakkale'ye geldik merkeze. Güzelce oynattım onu. Ya gönül isterdi ki öyle insanların tepkilerini çok çekeyim ama kimse yok. Hava soğuk ya. Biz biraz daha gezdik videoyu kapattıktan sonra da kimse yok. Yani o çarşı tarafında daha iç tarafta var. Orada da kaldırımlar çok dar. Bir de Van Damme'ın tipini gören biraz korkuyor. <laughs> Onu fark ettim. Gören uzaklaşıyor, öyle şaşkınlıkla bakıyor falan. Bir turistler vardı bak. Tek turistler bildi. Çinli miydi, Japonlu mu bir şeydi onlar değil mi? Onlar baktı, bu dedi Bull Terrier mi? Yes dedim, bu Bull Terrier. Öyle kısa bir İngilizce güzel bir sohbet ettik. O da İngilizceyi unutmuşum. Adama diyorum ki köpek akıllı diyeceğime İngilizceyi karıştırdım. Uncle diyorum. Uncle amca demekti. Sonradan geldi benim aklıma. Adam da bana bakıyor ben ben. Öyle anlaştık. Ee, Van Damme'la da gezdik. O da bir turist çocuk vardı. <laughs> Onunla bir anlaşamadı Van Damme bir. Havlayıp durdu çocuğa. Niye öyle yaptın paşa? Niye öyle yaptın yakışıklı? He, hadi gel. Şimdi biz arabaya doğru gideceğiz arkadaşlar. Hava çok soğuk çünkü. Allah korusun video çekeceğim diye hasta olmayayım. Tamam mı? İnşallah bir dahakine de hava daha iyiyken gelirim buraya. Daha kalabalıkken. Bir de bir dahakine hangi evlatlarla gelmemi istiyorsanız yorumlara yazın. En çok hangi evlatlar seçilirse iki tane onunla geleceğim. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.